Bursa Ticaret ve Sanayi Odası Başkan Adayı İbrahim Burkay, seçim startını bir zamanlar esnaflık yaptığı çarşıdan vererek Payitaht Çarşısı projesini tanıttı.
Bursa Ticaret ve Sanayi Odası Başkan Adayı ve iki bin yirmi üç Platform Sözcüsü İbrahim Burkay seçim çalışmasına çarşıdan başladı. on altı makro projesinin ilki olan Payitaht Çarşısı'nı Kozan'da düzenlenen toplantıda tanıtan İbrahim Burkay, geçmişte bölgeye gereken ilginin gösterilmediğini söyledi.
Birçok binamız yenilenmiş. Gezerken de gördük sabah. E çok güzel hanlarımız ortaya çıkmış. Çarşının fiziki alanlarında özellikle üst tarafta kapamalar olsun, yatırımlar yapılmış. Fakat maalesef esnafımız dönüşememiş. Sıkıntı burada.
Burkay, tüm kent dinamiklerini oyuna dahil ederek tarihi çarşıyı on yılda Türkiye'nin bir numarası yapacağız dedi.
Değişen çağ, değişen değişen tüketim artırmak için buraya ciddi markaların getirilmesi lazım. Bu da tabii ki yine özellikle ortaya çıkmış olan önemli projeler var çarşıda. O projelerde biz önemli markaları buralara getirip çarşıdaki müşteri profilini de yükseltecek çalışmalar yapacağız.
Bölgenin en önemli meselelerinden olan otopark sorununun da çözüme kavuşturulması hedefleniyor.
Belki de geçti. on beşinci yüzyılda, on altıncı yüzyılda nasıl ki Bursa bugünün Hong Kong'u, Singapur'u konumunda işlevini görmüş ise biz Bursa'daki bu tarihi çarşılarımızı ve hanlarımızı tekrar perakende sektöründe bugünün Dubai'sinin, Hong Kong'un, Singapur'un ötesine taşıyacağız.
Burkay, Okçular Çarşısı'ndan başlayarak tek tek esnafı da ziyaret etti ve bir zamanlar çalıştığı iş yerinin önünden geçerken duygulu anlar yaşadı.